Evet, markete geldik. Ee, bazı eksik şeyler var. Onları, onları almaya geldik. Şimdi suyu alacağız. Su fiyatı, bizim aldığımız su hangisiydi? Dur. Ha şu. iki yetmiş dokuz olan altı tane içinde. Dur. Şu. Deterjan almamız lazım. Şimdi bakıyoruz. Mesela Ariel on altı elli sekiz. İçinde yirmi yedi yıkama. Şöyle on altıya. on yedi diyelim. Daha küçüğü var, yirmi yıkama. Mesela on üç doksan. Şöyle var. Sıvı. Bu on sekizi. elli altı yıkama. Daha sonra Ariel var. Bu da sıvı. on dört altmış sekiz. Daha küçüğü var. on bir. Yani fiyatlar böyle. Bunu alacağım, deneyeceğim. Çünkü hiç denemedim Ariel. O yüzden bunu bir tanesini alıyoruz. Bugün pazar ve pazar olduğundan dolayı saat on iki otuza kadar çalışıyor burası. Ee, şimdi ekmek almamız lazım. Ekmek normalde pazar günleri gelmiyor. Taze yeni ekmek yok. Mesela etlerin fiyatı, bu kuzu e, kilosu yirmi üç doksan. Başka ne var burada? Bu da kuzunun eti yirmi doksan. Bakın fiyatlar böyle. Krevet, e, karides. Karides on üç doksan kilosu. Langustin, yani bunun Türkçesini bilmiyorum ne. Şu. Langustin otuz dokuz doksan. Bu da balık filesi. Ee, on dokuz doksan. İşte böyle fiyatlar, yirmi dokuz doksan. Domates fiyatlarına bakalım. Sarı. Bunların hiç tadı güzel değil. Ee, kilosu iki yirmi dokuz. Evet, burada. Tanesi bir altmış dokuz ama indirimler oluyor. İşte indirim zamanı da buraya geleceğim. Göstereceğim. Yani haftada bir kere oluyor. Şampuan fiyatlarına bakalım. Mesela Elseve beş sıfır sekiz. Saç kremi. O da beş.
beş, sekiz. Aldıklarımız sadece iki ekmek, soğan, deterjan, bu da deterjan ve altı tane su. Şimdi bakalım ne kadar olacak. Toplam yirmi iki seksen dokuz ödedik. Şimdi de Arapların ve Türklerin marketine geldik. Burada bazı, e, işte alıştığımız peynirler, işte etler buradan alıyoruz. Mesela burada hep kullandığımız, hep aldığımız peynir var. Şu ömür. Ee, yedi kırk dokuz. Burada daha pahalı. Mesela evimizin yanında bir tane böyle market daha var. Ee, orada altı doksan. Burada yedi kırk dokuz. Burada baharatlar. Bir sürü baharat var. Mesela Fairy burada her mağazada yok. Yani süpermarketlerde yok. Sadece burada var. Buradan alıyoruz hep. Şu an almayacağız çünkü var. Geçen iki tane aldık. Şimdi mesela iki altmış dokuz. Mesela etin fiyatı iki kilosu yirmi dört. Sosisler üç kilosu yirmi üç. Kuzu eti mesela burada kilosu on. dokuz doksan dokuz. Merci. Allah. iki kilo dana eti aldık. Bir tane de dana yüreği aldık. Ee, toplam otuz bir elli dört yaptı. Burada böyle soslar da var. Bu güzel. Bu bir yetmiş beş. Sarımsaklı sos bir elli dokuz. Yağ, sıvı yağ on litresi on sekiz doksan dokuz. Burada şey var, künefe var. Ee, evet. Şu künefe altı euro. Denemedim, bilmiyorum. Ama güzel olur diye düşünüyorum. Domates bir doksan dokuz. Var. üç kırk dokuz. Soğan beş kilosu beş euro. Şunu alacağız. Toplam kırk iki on altı yaptı. Carrefour'a geldik şemsiye alma, almaya. Ee, şemsiyenin fiyatı yirmi euro. Şöyle uzun. Şöyle uzun bir şey. Göğüs, tavuk göğsü. Bu da üç kilo, iki kilo bu. Evet, buldum. on dokuz doksan dokuz fiyatı. Tavuk göğsü iki kilo.
Şöyle. Bunlar böyle helal e, sucuklar da var. E, bunların fiyatı nerede? beş elli. Evet. Eğer benim gibi aranızda sushi hastası varsa fiyatları gösteriyorum. Sushi on dört doksan dokuz. Şu on beşe, on altı, on iki şu karışık olan. Kaliforniya mesela elli kırk dokuz. Maki mesela bunlar çok, yani sekiz tane dört elli dokuz. Frambuaz fiyatı mesela yüz yirmi beş gram. Bunun fiyatı iki elli dokuz. Şöyle var. Ee, bunlar da beş kırk dokuz. Çilek. Çilek fiyatı yazmıyor. Aa, iki elli pardon. iki elli. Mango dört euro. Böyle. Raklet peyniri. En sevdiğim. Çok güzel gerçekten de. on kırk dokuz. Böyle kalın oluyor. Bunu eritiyorsun. Patatesin, etin üzerine böyle. Biz tekrar markete geldik. Şu an elim dolu. Abur cubur aldık. Ve birkaç gerekli şeyler var, onları aldık. Lay's aldık. Pringles, cappuccino, temizleyici, ekmek ve bunlar. Toplam yirmi sekiz.
yirmi sekiz.
Retirez l'article non scanné.